Dostlar merhaba. 2 Eylül Festivali'nin aslında yasaklanmaya çalıştığı, bugüne kadarki 18 yıldır sürdürüle gelen 2 Eylül 1 Mayıs Mahallesi'nin kuruluşu 2 Eylül Festivali ile ilgili 6 Eylül 2020'de yapmak istediğimiz yürüyüş, açıklama ya polisin müdahalesi ve 24 kişiyi gözaltına alıp bir gece Vatan Emniyet'te beklettikten sonra hiçbir savunma hakkımız kullanılmadan 4 gün bize imza karşılığı adli kontrol verilmişti. Bugün de bunun davaya dönüştü bu süreç. Bugün bunun ilk duruşmasıydı. Biz hepimiz buradayız. 1 Mayıs Mahallesi'nin vermiş olduğu, 1977'den bugüne vermiş olduğu değeri sahiplenmek adına oradaki yitirdiğimiz canları anmak için her gün, her yıl yapacağız. Bu yıl da bunu tekrar edeceğiz. 2 Eylül Festivali yapılmaya devam edecek. Bizler bu değere sahip çıkmaya devam edeceğiz. 2 Eylül Festivali yasaklanamaz. 1 Mayıs Mahallesi rantın, talanın değil halkın mahallesidir. Bunu ısrarla demeye devam edeceğiz. Suçlu değiliz. Alevilik ve Alevilerin, devrimcilerin, sosyalistlerin bu şekilde yargılanmasını da doğru bulmuyoruz. O yüzden de mahkemede 1 Temmuz'a ertelendi. Gelmeyen arkadaşlarımız olduğu için de. 1 Temmuz'da da burada olacağız. Yani yaşam, mücadele, hareket etmek devam ediyor. Bizler de burada olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.